Aa, aa.
Çıkar F... Çıkar F bir aracı, al bunu. Al tekerleklerine sık, teker sık.
Abi.
Tekerine sık. İki tekerine sık.
Abi dört tekerleği de yok.
E kanka sen ne yapıyorsun şimdi?
Yo, seni izliyorum.
İzle beni, izle izle. Bize adamı nasıl peşinden koşuyorum bak.
yirmi altı.
Bir de geri kaçıyor, geri zekalı vallahi billahi.
Kaç lan? yirmi altı.
Uzaklaşsana kanka sen.
Ne?
Uzaklaşsana kanka.
Bir hadi uzaklaşayım, ben seni izliyordum.
Tamam uzasana.
İyi tamam, ben bunu atarım. Tamam Ares, bırak adamı.
Abi bırakayım mı?
Tamam onu, tamam onu da aldım. Tamam o sıkışını da aldım onu. Tamam ben şimdi bir meleklerle bir görüşeyim de beklesin.